Bugün zeka testi oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Bu gençler nasıl aşık olur? Bu ne? Alakasızdı. Balon patladı. Reklam giriyor. Bir dakika. Evet. Yeniden şey yaptık. Tüh ya, yine hep yek. Hep yek birden sen. Bir de sendin sen. Bu ne lan? Bu ne? Ne yapıyoruz ki burada? Aha, yaptım. Telefonu sallamak gerekiyormuş sadece. Bir de suratımı açayım. Hop. Evet. Şuraya koydum. Buzağlara tıkla lütfen. Aha. Kolaydı. Kafayı çalıştırınca oluyor. Siz de benimle beraber çözün. Yapabiliyor musunuz? Hangi kedi en sağda? Ya abicim alıştık ya. Bunlara alıştım ben. Heh, tıklamak gerekiyormuş. İki resim arasındaki farkı bul. Yine her zamanki gibi 15 dakika. Burada ben pek bir fark... Ya beyin bedava ya. Tişörtte kaç delik var bulabilir misin? Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doğru. Doğru. Ha, bunu yapmanız gerekiyor be. Bunlar toplama yapıyor ama aslında çarpma, merak etmeyin. 2 ile 5, 2 ile 3'ü şey yaparsak, toplarsak 5, çarparsak 6. Olmaz. 2, evet. 24. Nasıl? 11. Ya hepsi burada çarpma yapılmış ya.
Arabanın köprüyü geçmesine yardım etmen lazım. Bunu mu tutacağım? Ya bu iş kolay ya. Tutuyorsun şöyle oluyor. Arabasını binip hop. Bu kolaydı. Hayatını kurtarır. Gazını açabilirsin sana zahmet. Şöyle. Telefonu sallayacağız. Onu oraya getirip. Hiç yapmadan yaptım. Bu sorunu üstündeki kedi nerede? Bu ne saçma yazıyı şey yaptım. Anlamadım. 1. Burası 9. Pek anlamadım. Burası 9. 1, 2, 3, 13, 12, 13, 14, 15, 16 tane var burada. 4 tane var. Anlamadım ki. Dur. 1. Tamam. 2, 3, 4. Bir şey bile anlamadım. Çok önemli kedimi bulamıyorum. Aha! Benden kaçmaz bunlar. Süre bitmeden bitişe ulaş. Vur. Hadi arabacık gidebilirsin. Hadi. İşi biliyoruz ya. Bir dakika, bu kurallara aykırı değil mi? Davetler gelmeden hazır olmalıyız. Biz bunları boşuna mı siliyorsun? Bunda bir tane yıldız var ama. Tavşan nerede? Aa dur. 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 Aa takılıyor zaten. Burada tavşan. Mümkün olan en büyük sayıyı elde et. Bu ne ya? Çok kolay. Çünkü 3 basamaklı en büyük sayı 999'dur. Lütfen minik Ela'nın susmasına yardımcı ol.
Sus. Oha. Oha. Telefonu sallayınca böyle o şey yaptı. Acaba ters mi? Hani benim sürpriz çikolatam. Sarı mı? Ne? Allah, ama çocuğun sürpriz yumurtası eridi. Eren'in karnı acıkmış, lütfen onu doyur. Ya kendi yemek yemiyor mu bu çocuk ya? Ya soğuk diyor. Çorbanın içine soğuk buzlu su mu katılır? Belki katılıyordur da. Ay maymun araba tutar. Ters mi yapsak? Aha bir tanesi ters döndü. Öldü lan. Öldü ama bir şey olmaz. Yazık oldu. Mavi yarışı kazanmak zorunda ama. Dur. Şunları tutsak şöyle. Ne yapacağım? Aa. Buldun mu? Şöyle mi? Şu kırmızıyı tutsam şöyle. Ya olmuyor ki. Allah Allah. Ya imkansız. Ben bunu geçiyorum. Kaplumbağaya yardım et. Yardım. Şimdi buradan bir şey çıkacak. Aha. İşte bu. Kırmızı yarışı kazanmalı. Dur. Aha. Kırmızı kazandı kırmızı. Kırmızı arkada. Arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yazın. Benim en sevdiğim renk kırmızı. Hadi her şeyi yakalım. Kolay. Aa, her şeyi yakacağız. Yani her şey kelimesini de yakacağız. Yaramaz Can sınava çalışmadı ama geçer not alması lazım.
Zürafanın oğlunu hangi bina deprem dayanıklı sence? Sallayalım anlarız. Evet. Şu. Evet. Bir an anlayamadım. 9 tane elmaya ihtiyacımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane elma bulmamız gerekiyor. 9. Hadi. Sayı dönüyor. Aha. Öyle altı mı olur? Evet. Kırmızı rengi seç. Sarı rengi seç. Kırmızıyı seç şimdi de. Şimdi de dediği için şimdi de. Bu otobüs buradan nasıl geçer? En son ben bunu oynuyordum. Kalmıştım burada. Dur. Aa, otobüsü küçülsem. Ya ben beyinsizmişim demek ki önceden. Ekranda kaç yumurta var? 1, 2, 3. İşte 7 tane var. Şurada 4, 4, 8'di. Bir çocuk çıktı 7. Oyunu makasın kazanması gerek. Dünyadaki en kolay iş benim için. Çat çat. Taş kağıt çok eğlenceli. Özellikle ben kazanırsam. <laughs> Uzaylı istilasını durdur. Hop. Oğlum kediler ne alaka? Başarıyı elde etmeye yardımcı ol. Başarı. Zavallı adama yardım et. Nasıl lan? Şuna takmayacak mıydık? Bu denklemi nasıl düzeltirsin? Dur. Şu. Ya işte ateş et şuna. Ya şu çarpıları artı yaparsak olur da. Ya ateş et, ateş, ateş.
Ya bu top boşuna yok burada, eminim ya. At şuraya. Allah Allah. Atsana kardeşim. At. Ya. Ha. Anladım. Şuna vuracağız. Üf, ne alaka bu ya? Hadi vur şunu, vur vur. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 100 aboneye özel kendi mahallemi tanıtma gibi bir şey yapacağım. Bir de sizin istediğiniz yapıları yapacağım ama çok zor olmasın. Tam 3 tane yapı yapacağım sizin istediğiniz ama çok zor olmasın. Mesela benim profil fotoğrafımı yap falan. Ben öyle o kadar uzun uğraşmayı sevmiyorum. O yüzden kısa süreli mesela böyle mesela şu karakterin kafasını yap. Yaparım. O ses neydi? Püf diye bir ses geldi. Hadi görüşürüz. Öbür videoda yine bunu çekeceğiz. Hadi görüşürüz. Ben o zaman reklam izlerim. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun videolarda çok az abone ve like geliyor. 0 abone, 1 2 like, bir de 3-4 izlenme. Hadi yaparsınız. Bu oyun güzel. Bu oyunu yaparsınız. Hadi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.